Karı çocuğunu almış çekmiş gitmiş. Yaşamaz fazla diye. ATV'ye çıktı. Kafası Ne dedim?
Ben ne dedim? Ben de alayım çocuklarımı gideyim mi dedim.
Gidebilirsin, giderlerse gider. Zorla kimse kimse tutamaz ama benim çocuklarım babayı bırakıp senin peşine gelecek hiç düşünmüyorum da ummam da.
Geleceğiz dediler bana.
Gelmez, demezler.
Sor bakalım, Oğlum
Hiçbiri. Ne oğlu der ne kızdır demez. Ben çocuklarımı iyi tanıyorum. Senin anladığın baban gibi hain değil bunlar.
Baba baba baba. Hemen babasına laf atıyor.
Sen benimle uğraşıyorsun. Babam kadar başın taş düşsün. Tamam mı?
Nasıl da
Sen anan çok evliyadı, peygamber.
Peygamber tabii.
<laughs> Yine başladı.
Buraya böyle taş düşüyor.
Gene başladılar. <laughs> Sen onun babasına niye laf atıyorsun şimdi?
Kaşınıyor adam ya. Kaşınıyor.
Ama
Alamadığı var babamdan.
Mustafa Bilgi başından öldü. Dur. 14 yaşında Mustafa bilgisayar başında öldü. Allah Allah. Bu bilgisayar da adamı tehlikeliymiş be.
Baba.
Ha.
Rezidans da bakayım.
Ha.
Rezidans.
Resistans.
Anneme sor.
Anne.
Ben baban kadar kültürlü değilim.
Hayır. <laughs> Anne.
Adam.